Bir peygamberin daha doğumundan itibaren Cenab-ı Allah'ın böyle bir koruması, onun nefsine yenik düşmemesi noktasında bir muhafazası olduğunu söyleyebilir miyiz acaba?
Böyle söylersek o zaman demin verdiğimiz değer birdenbire buhar olup kaybolur.
Sanki Allah bunu sağlıyormuş gibi değil mi?
Tabii. Halbuki insanlar der ki o zaman beni de Cenab-ı Hak korusaydı doğumumdan itibaren ben de öyle olurdum.
Ben de olurdum.
O zaman burada haksızlık var diye. Kaldı ki bu kez Cenab-ı Hakk'ın ifadeleri de boşa düşer. Yani o Hz. Musa'yı doğru davranırken, daha henüz vahiy gelmemişken Hz. İbrahim'i Hakk'ın arayışı içerisinde ifade ederken oralarda onlara övgülerde bulunuyor Cenab-ı Hak. O zaman o övgüler de boşa çıkar çünkü bu onların tercihleriyle iradi bir davranış değilse o zaman övgüye de değer değildir. Yani böyle kodlanmış yaratılışından öyle davranmak durumunda kalıyor. Tam tersi fıtrata bu hepimizde var olan, Cenab-ı Hakk'ın hepimize verdiği ve bu emaneten verdiği sorumluluk içerisinde düzgün davranan, demin Hilful Fudul'dan bahsedildi.
O zaman fıtratı muhafaza diyelim. Evet.
Mesela orada o düzgün davranan insanlar zulme baş kaldırıdır o bir girişim. Bunlar içerisinde baktığınız zaman yani cahiliye döneminde dürüst, kadir şinas, hak şinas davranışlarıyla Hazreti Ömer'i İslam sonrası yine başlarda görüyoruz diyor mu? Allah'ın peygamberi diyor ki اَنَّاسُ مَعَادٍ, İnsanlar madenler gibi. Hıyarukum fil cahiliyeti, hıyarukum fil İslam. Cahiliyedeki iyileriniz, İslam'da iyileriniz oldular. Yoksa hani cahiliyede kötüydü, İslam'da iyi oldu değil. İnsanın karakteri, davranışı o kendi fıtratı üzerine kurduğu, şekillendirdiği Cenab-ı Hakk'ın kul kullun ya'melu ala şakileti dediği irademizle şekillenen bir sonuç. Ve biz ona göre iyilikleri hak ediyoruz veya kötülüklere maruz kalıyoruz Allah'ın sünnetine uygun olarak.
Peki hocam bununla beraber geçmişte kötü olmasına rağmen İslam'la müşerref olunca hayatında böyle 180 derece bir değişiklik olanlar da var mıdır?
İradesini değiştirmiştir.
Evet.
Yani tövbe dediğimiz kişinin bu istikamette giderken vazgeçmesi. Mesela insanlık içerisinde en kötüsünü hatırlayalım. Ana rabbukumul a'la diyen Firavun mesela.
Evet.
Allah Hazreti Musa'yı gönderirken Hazreti Harun'la beraber فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرْ. Ona yumuşak söz söyleyin. Böylelikle o öğüt alsın ve çekinsin. Ev yahşa Cenab-ı Hakk'a karşı. Yani iradesini değiştirirse tamam.
Evet.
Bunun tersi de mümkündür. Düne kadar fıtratıyla birlikte yolunu yürüdüğü halde bir kimse bir yerden sonra iradesini değiştirip artık fıtratıyla zıtlaşmayı Göze alabilir. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا Ayetlerimizi verdiğimiz o adamı anlat onlara. فَانْسَلَخَ مِنْهَا Onlardan sıyrıldı.
Evet.
Artık ben ayetlerle birlikte bir yol yürümek istemiyorum.
Dedi.
فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ Şeytan baktı tam bu bana göre, onun peşine düştü. فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ Bu azgınlardan oldu. Dolayısıyla irademiz bizim elimizde, istediğimiz şekilde bugün böyle yarın da öyle olabiliriz. O yüzden Allah Azze ve Celle'ye her zaman sığınıyoruz ki ahir akıbetimizi Cenab-ı Hak hayır eylesin diye. Efendim gelelim sorunuza.
Aynen, sağlıklı bir peygamber tasavvuru hocam.
Evet.
Yani bir tarafta böyle çok uçan, işte olağanüstü haller ortaya koyan bir peygamber anlayışı. Öbür tarafta sadece bir insan gibi gözüken bir peygamber anlayışı maalesef birbiriyle çarpıştırılıyor.
O zaman güzel bir giriş oldu deminki. Demek ki o zaman fıtratıyla hayata gelen ve sorumluluğuyla yaşayan bir kimse. Yani beşeriyeti. Peygamberi tanımak istiyorum madde 1 denirse اِنْ نَحْنُ اِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ. Hepsi aynı şeyi söylüyorlar. Hazreti Peygamber de tekil ifadeyle اِنْ أَنَا اِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ ayette diyor. Ben ancak bir beşerim hem de sizin gibi. O sizin gibi de o kadar değerli ki çünkü bazen o sizin gibi orada olmasa derler ki beşer ama işte yakut da taş, şu da taş, yani onu yine beşeriyetin dışına bir yerlere çıkarmaya çalışır.
Evet.
Bizim peygamber tasavvurumuzda çok temel bir yeri var. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyelim Allah azze ve celle'den namaz kılma emrini getiriyor. Biz Allah'ın Resulüne diyoruz ki ya Resulallah sen de kılacak mısın? O da diyor ki ben de sizin gibi bir beşerim. Allah Azze ve Celle bu emri beşere indirdi.
Ben
Dolayısıyla ben de mesulüm. Biz de diyoruz ki o zaman güzel, beraber kılacağız demektir. Diğer türlü olsaydı ben meleğim, beni ilgilendirmiyor, ben sadece iletimden sorumluyum. Herkes anladığı gibi bundan bir şeyler yapsın, beni araya katmayın gibi birilerinin umduğu, beklediği bir tasavvurun önü açılmış olurdu.
deseydi.
Halbuki beşer olması Resulullah'ın bizim gibi hayatın içerisinde Cenab-ı Hakk'ın hayatın her köşesini ördüğü, doldurduğu bu din ile o da aynı şekilde mükellef. Evinde, sokağında, mescidinde, savaşta asker olarak, efendim ticarette bir tacir olarak, ailede, hanede bir ebeveyn olarak, ev reisi olarak, eş olarak hep Allah'ın elçisi bu kez aynı dini sorumluluklar üzere yaşamak durumunda bulunuyor.
Evet.
Demin konuştuk. Kad enzelallahu ileykum zikra. Allah size zikri indirdi. Rasulen, Rasul. Birileri kendi tasavvurunda zikir ile Rasulü eşleştirmek istiyor.
Eşitlemeye.
Zikir eşittir Rasul diyor. Kitap eşittir Rasul diyor. Halbuki Kur'an öyle demiyor. Kur'an Muhammedun Resulullah diyor. Muhammed Resul'dür diyor. Muhammed'in yani Allah'ın bir beşer olarak aramızdan gönderdiği kimsedir Risaletin, Resul'ün kendisi. Dolayısıyla o Resul Beyinat ile indirilir ve bununla bizi karanlıklardan aydınlığa doğru yönlendirir. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Cenab-ı Hak'tan getirdiği ve bize ilettiği ve kendisinin de bunlardan hani bizden sakınmadığı وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينَ, Cenab-ı Hak diyor ki o bizim kendisine vahyettiğimizi saklayacak, alıkoyacak birisi değil. Bir süreç işliyor sahada. Allah Azze ve Celle ile iletişimde bulunan Resulullah'a elbette vahiy geliyor ve o vahiy ile insanlara önderlik ediyor. Bazılarının tasavvurunda da şöyle bir algı var. Allah Azze ve Celle ile sanki ortaklı bir süreçteler. Cenab-ı Hak bir yerde bazı şeyleri emredebilir, Resulullah da bazı şeyleri emredebilir. Yani şu haram olsun, şu da helal olsun. Böylece Allah Azze ve Celle gibi şari bir rol üstlenebilir. Halbuki bu tasavvur da sıkıntılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İn ettebi'u illa ma yuha iley. Ben ancak bana vahyolunana tabi oluyorum diyor. Kendisine gelen vahiy, Cenab-ı Hakk'ın haber verdiği ve mâ kâne li beşerin en yukellimehullahu illa vahyen, ya ilhamla gelir, ev min verâi hicabin, yahut engel ardından, söz gelimi rüya engeli gibi gelir, ev yursile rasulen, yahut bir elçi üzerinden Hazreti Cibril gibi gelir. Buralardan gelen vahiy ile Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem yönlendirilir. Dolayısıyla ben Kur'an'da görmüyorum dediğimiz zaman Resulullah kendinden yapıyor sanmayalım.
Evet.
Allah'ın elçisine bu ya ilhamla gelmiştir, Allah'ın elçisine bu ya engel ardından bir vahiy ile gelmiştir, ya da gelen Cibril Emin kendisine Kur'an harici olarak bunu öğretmiş, göstermiştir. Özellikle tatbikata yönelik olarak. Biri de diyebilir ki bunların dışında yani bir olay gelişti, Allah'ın Resulü bir tavır almak durumunda. O zaman ne yapacak? Yine vahyin emri gereği eğer elde hiçbir çeşit vahiy yok ise وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ, o konuda onlarla istişare et emrini devreye koyar. Mesela esirler konusunda etrafındakilerle istişare etti Allah'ın Resulü. Onlarla bir sonuca vardı, uyguladı. Ama bu bile Allah Azze ve Celle ile olan vahiy süreci henüz açık olduğundan Allah Azze ve Celle'nin rızasına uygunsa devam eder. Dolayısıyla ilahi takrir ile onay kazanır. Yine Resulullah'ı ve etrafındakilerin içtihadını aşar. Yani yine Cenab-ı Hakk'ın takririne uğrar. Yahut müdahale gelir ki esirler konusunda gelmiştir. Bu doğru olmadı diye onaylandığı da olur. Mesela ezanla ilgili insanları nasıl çağıralım diye Allah'ın Resulü istişare etti ashabıyla. Oradan buradan şöyle edelim böyle edelim, kısa uzun. Sonra vardıkları sonucu Cenab-ı Hak onayladı. وَاِذَا نَادَيْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ bilahare bunu buna değindi.
Evet.
Yani siz namaza çağırdığınızda اِتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا. O zaman bunlar da dahil olmak üzere Resulullah'tan bize kalan her şeyin Allah Azze ve Celle'nin muradı ile şekillendiğini düşünmek durumundayız.
Yani hocam o zaman şunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Vahiy eşittir Kur'an değil. Vahiy Kur'an'dan da daha kapsamlı olarak Cenab-ı Allah'la Hazreti Peygamber arasındaki diğer irtibatı da değil mi sağlar sünnette? Bunun bir yansımasıdır.
Kur'an zaten ilahi kelamdır.
Evet.
Kelam söz demek ama tatbikata yönelik sözden hayata geçişi nasıl sağlayacağız?
Hı hı.
Yani şu cümleler ne ifade ediyor?
Evet.
Hayatta nasıl bir karşılık ve tatbikat bulacak?
İşte bu.
Resulullah diyor ki emmeni Cibrilu, bana Cibril imamlık yaptı.
Evet.
Geldi beraber kıyamı onda gördüm, rükûyu onda gördüm, secdeyi iki kez onda gördüğüm için yaptım, rükûyu bir kez onda gördüğüm için yaptım.
Evet.
Siz de sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız öyle namaz kılınız.
Aynen. Bir de hocam bu noktada şu örnek hoşuma gider. Tahrim suresinde hani Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'in hanımlarından Hazreti Peygamber'e karşı bir durum söz konusu olduğunda o durumu haber verir Hazreti Peygamber'e. Hanımlar da sorar sana bunu kim söyledi deyince o da Allah'ın haber verdiğini söyler.
Men enba'ake hâzâ?
Ama hocam Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Hazreti Peygamber'le olan o diyaloğu yer almaz.
Elbette.
Yani bu da bir anlamda sanki vahiy sadece Kur'an ile sınırlı değil, Cenab-ı Allah'la onun elçisi arasında onun dışında başka irtibatlar da olabilir şeklinde bize bir örneklik teşkil etmesi açısından hoşuma giden bir örnektir.
Elbette. Elbette.
Tabii bunun için daha Kur'an-ı Kerim'de birçok örnek var.